Herkese selamlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta bulunan karakterleri, ajanları nasıl hızlıca açarsınız? Bu ajanlarda bulunan kontratları nasıl hızlıca tamamlarsınız? X P'yi nasıl kasarsınız? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle yeni açılan bir hesaptayız şu anda arkadaşlar. Sadece Reyna karakterini açtım bu hesapta. Oyuna başlar başlamaz size zaten beş tane karakteri ücretsiz bir şekilde veriyorlar. Ayrıyetten iki adet ücretsiz ajan açma hakkı veriyorlar arkadaşlar. Ajanlara girdikten sonra rahat görmeniz için facecam'i kaldıracağım. Sol altta bulunan ücretsiz ajan aç, hoş geldin kontratı var. Ona tıkladığınızda burada beşinci aşamada ve onuncu aşamada karakter açma hakkı veriyorlar arkadaşlar. Biz bu X P'leri tamamladıktan sonra bu ajan açma hakkını kazanıyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Diyelim bu onuncu aşamayı tamamladık. Tamamladıktan sonra ben size hemen göstereyim. Evet, birkaç maç girdim, X P kastım, onuncu aşamayı tamamladım ve önüme böyle bir yeni ajan alınabilir. Kadrona yeni bir ajan ekleyebilirsin. Bir ajanı ücretsiz açmak için ajanlar bölümüne git seçeneği geldi. Hemen ajanlar bölümüne gidiyorum. Açmak istediğim karakter hangisi arkadaşlar? Ben Chamber'ı açmak istiyorum. Chamber nasıl okunuyorsa. Saflarına kat diyerek ikinci ajan açma hakkımı da kullanacağım ve ücretsiz olarak ikinci ajanımı da açacağım. Böyle beşinci aşamaya kadar gidiyor ve karakter geliyor bize arkadaşlar. Karakterin yanında bir tane ünvan, e, sprey ve karakter, e, bir tane daha sprey ve kart geliyor arkadaşlar. Bunlar da ekstra olarak bilgi. Ve benim artık ücretsiz ajan açma hakkım bitti. Gördüğünüz üzere kontratlar geldi ve etkinleştir diye bir şey geldi. Şimdi mesela bende açılmayan karakterler görüyorsunuz böyle, e, tik işaretli. Bu tik işaretli olan hangi karakteri açalım mesela? Ben Raze'nin kontratını kasacağım arkadaşlar. Geliyorum Raze'nin üzerine etkinleştir diyorum ve ben oyuna girdikçe sol üstte gördüğünüz üzere görevleri yaptıkça X P kazanmaya başlayacağım ve bu Raze'nin kontratını görüntüle dedim. X P kazandıkça aşamaları ilerleyecek ve beşinci aşamaya geldiğimde karakteri bana verecek. Mesela ben Raze'yi etkinleştirdim ama Sky'ı da etkinleştireceğim. Buna da bastım. Raze'nin kontratı gider. Aynı anda iki karakteri etkinleştiremezsiniz. Bir karakterin kontratını kasabilirsiniz. Ben Raze'yi kasarken geldim üçüncü aşamaya. Vazgeçtim, bunu almayacağım. Sky'ı alacağım. Sky'ı etkinleştirdim. Fark etmez. Raze üçüncü aşamada kalır. Sky'dan devam edersiniz. Gayet güzel anlattığımı düşünüyorum. Hala anlamadığınız varsa sorabilirsiniz. Kontratlar nasıl doldurulur? X P kasarak doldurulur. Spike hücum dediğimiz oyun modu vardır. bin X P verir arkadaşlar, ne olursa olsun. Rekabete ve derecesizler round sayısına göre X P verir. Ölüm maçı ne kadar veriyordu hatırlamıyorum. Tırmanış ve ölüm maçını ne kadar veriyor hatırlamıyorum ama X P kasmak için, e, yanlış oyun modları, çünkü orada görev yapılmıyor. Spike veya derecesiz öneririm görev yapmanız için veya X P kasmanız için. Ayrıyetten bu ajanları nasıl açabilirsiniz? Bu ajanları şöyle beşinci aşamaya tıklayıp bin V P vererek de açabilirsiniz. bin V P dediğimiz olay ne? Valorant Point, yani oyunda gerçek parayla satın alınan şey. Sağ üstteki ikona basıp bunun fiyatını görebilirsiniz.
Gördüğünüz üzere bin V P satılmıyor. Neden satılmıyor abi? Mecburen bin dört yüz elli alacaksınız. Veya şu ikisini alacaksınız. yüz yetmiş beş artı dokuz yüz alacaksınız veya bin dört yüz elli alacaksınız. bin e, satılmıyor arkadaşlar. Ama bu da ortalama yüz liraya neredeyse denk geliyor. Beleş kasmak mı, para vererek almak mı? Mesela sol üstteki görevleri anlatayım. Görevlerime geldim. Ulti kürelerini topla diye bir görev var. Bu Spike hücumda bulunan küreleri aldığınızda görev e, bitiyor arkadaşlar. Spike hücumda siyah küreler var. Onları topladığınızda bitiyor. Kalkan satın al. Derecesiz veya ranked maçlarda oyunda kalkan satın aldığınızda bitiyor. Yetenekleri kullan. Oyunda yetenek al, yetenek kullandığınızda kafadan vuruş yap. Karşı rakibi kafadan vurduğunuzda ve ultini kullan. Yani X yeteneğini kullandığında ilerliyor bu görevler. Farklı farklı görevler de var. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Ve bunun hakkı, bu video hakkında daha önceden iki tane daha video çekmiştim. Orada da bayağı anlamayanlar varmış. O yüzden bir daha çektim. Bütün detaylarıyla anlattım. Artık anlamazsanız ben daha ne yapayım? <laughs> Bu arada siz de oyun başlangıcında verilen Brimstone, Jett, Phoenix, Sage ve Sova karakterlerinin kontratları da bir levelden başlar arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ve karakterlerin kontratlarının onuncu aşamalarında size bir tane skin verir. Ama bunu doldurmak bayağı büyük X P'ler istiyor. Mesela toplayayım ben bunları. Tam tamına on aşamayı tamamlamak için dokuz yüz yetmiş beş bin X P gerekiyor arkadaşlar. Bu da çok büyük bir X P. beşinci aşamaya kadar iki yüz bin X P gerekiyor arkadaşlar. Yani en azından bu yapılır. Ve bu arada ajanların X P'lerini doldururken savaş biletinin X P'sini de aynı seferde doldurmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Savaş biletini de bin Valorant puanına, yani gerçek parayla satın alıyorsunuz. Ve buradan da skin kazanma ihtimaliniz oluyor. Buradan karakter gelmiyor tabii ki. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Bunu kısa yapmak istedim bu videoyu. Umarım ne anlayabilmişsinizdir. Anlamadıklarınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın ve başka merak ettikleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.